Tek.
Ben aynı şeye benziyorum ya. Böyle kovboylar olur ya.
<laughs> Şöyle geç de millet görsün ya.
Bırak.
He?
Gidişi görüyor musun?
<laughs>
Enseye baksana, enseye bak bir de ya, bak.
Sen ver lan. Eşek de rezil oldu hadi. Git oğlum. Gel.
Eşek eşek olduğunu anladı anne. Üstüne bir atladı. Anne.
Vur vur iki tane vur.
Eşeğe çök etmemiş.
Otur onu çek, otur onu.
Çektim çektim.
At yok mu ya? Eşeklere şey.
<laughs> He, eşeğe bindin de at kaldı.
Oğlum eşeğe.
Bir de sen miyim bak?
He?
Bir de sen mi?
Ben bilmem ya.
Niye ya?
At gibiymiş eşek de maşallah.
Atı ben.
Ha. Hadi ya. Ama bak o yenmez ki.
Kapkara etti. Beni dinlemiyor.
Vallahi ben onu yemem.
Sen yeme, biz yeriz.
Karıştırma.
Alın binen var mı?
Ben bineceğim. Ben bineceğim. Gir yardım et.
Benim de bir de ben bineyim.
Yalnız benim bir çekime kapalı olursa nasıl bineceğiz? Buradan binip oradan.
Yok yok.
Genelde soldan binerler ama.
Zıpla.
Anne.
<laughs>
Ay ay dur. Şunlar nerede?
İpini tut.
Tamam.
Bak yön vermek için bu.
Biraz gevşek bırak ipini.
Ay dur dur dur.
Aldı götürüyor.
Ben hafif geldim galiba.
Günay abi sen ipini tut da sen çek.
Vur arkasından, vur da gitsin. Ha, Günay abi sen de bırak gitsin.
Ayağını salla bak bak, ayağını şöyle yanlara doğru salla ayağını. Önden arkaya.
Dost cemalin benzer güneşe aya, bakamam yüzüne yandırır beni. Aşığı kül eyler sendeki
Yönüm bu taraf. <laughs> Yalnız içeri.
Sana mı vurdum? Daha da gitmiyorsan bu kadar zıplamaya.
Çık. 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 İn in hadi in.
Kim Allah eşeğin üstündeki? Ha?
İn in.
Beni beni beni.